Merhaba arkadaşlar, bugün sizden gelen e, bir isteği e, konu olarak seçtim. Kahve öğütmekle ilgili bir bölüm çekeceğiz. E, lafı fazla uzatmadan kahvelerimize geçelim. Öğütme ölçülerine en inceden en kalına doğru giderek başlıyorum. E, tabii ki ilk olarak e, hepimizin aşina olduğu Türk kahvesi var burada. Bebek pudrası kıvamında bir kıvam var. Bayağı yumuşak, elinde hiç his bırakmıyor gibi bir şey. Ne kadar ince olursa o kadar iyidir. E, hemen yanında espresso var. Bu iki çekirdek farklı. Bunu direkt e, e, espresso değirmeninden aldım uğraşmamak için. E, Burundi Kayanza çekirdeği bu. İçinde göreceksiniz beyaz parçacıkları da, hani kabuklarından kalan ufak parçacıkları da mevcut. Yani bundan birazcık daha kalın bir çekim. Ee, insanlar genellikle espresso çekimlerindeki topaklanmalara takılıyorlar ama e, aslında espresso'da topaklanma olması gerekiyor. Yani topaklanıyorsa eğer aslında espresso ayarında öğütüyorsunuz demektir. Yani kısacası topaklanma iyi bir şey. Hemen yanında yine birinci çekirdeğimiz de aynı çekirdek. Bundan sonra hep aynı çekirdekle gideceğiz. E, fine dediğimiz, yani orta ayarda diyor insanlar. Fine'da çekilmiş bir e, kahve öbeği var. E, fine'ı e, genellikle insanlar Aeropress için kullanıyorlar. Autodrip'te de kullananlar var ama daha gövdeli, daha sert bir kahve içmek için genellikle Aeropress ayarında çekmek istiyorsanız orta ayarda, yani fine, yani bunun gibi bir şey çekiyor olmanız gerekir. Hemen yanında e, filtre kahve makinelerinde kullanılan, yani auto drip dediğimiz ayar var. E, gördüğünüz gibi parçacıklar biraz daha büyük. Bu arada değirmenin ağzını temizlemekle çok fazla uğraşmadım. Önceki çekimlerden kalmış ufak ufak parçacıklar da görmeniz mümkün e, öğütmeler arasında. Bu da French press için kullanılan, artık yani parçacıkları e, gerçekten göze büyük büyük gelmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Burada French press'teki en önemli olay e, kullandığınız French press'in eleğini bastığınız zaman bu içinde e, gördüğünüz parçaların yukarıya çıkmaması gerekiyor. Yani bu French press öğütümü sizin için belki kalın olabilir, belki ince olabilir. Aslında elinizdeki French press'e bağlı. Eğer bastığınızda parçacıklar yukarıya çıkıyorsa e, birazcık daha kalın öğütmeniz gerekiyor demektir. Burada da e, French press'in de bir üstü var. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman, hani elle kırılmış ayarda parçacıklar var burada. Bunları genellikle insanlar cold brew'larda kullanıyorlar. E, daha ince de kullanabiliyorlar tabii ki ama hani e, ne kadar parçacıklar küçükse o kadar çok extraction oluyor. Yani o kadar çok kahve demleniyor. O yüzden cold brew'da biliyorsunuz on iki saat üzerinde demlendiği için e, parçacıklar biraz büyük olursa içimi daha yumuşak olan bir kahve elde edebiliyorsunuz.
Bunların yüksek çözünürlüklü fotoğraflarını ben blogumda da paylaşacağım. E, aşağıda linkini bulabilirsiniz. E, şimdi size e, kahve öğütmekle ilgili birkaç ipucu vereceğim. Günlük hayatınızda kullanabileceğiniz. Kahvelerimizi inceledik. Şimdi de günlük hayatınızda kullanabileceğiniz birkaç öneride bulunacağım. Ee, ilk adım her zaman kahve. Düzgün ve taze bir kahveye ulaşmaya çalışın. Ee, gerisini beraber halledeceğiz zaten. Değirmen seçimiyle ilgili insanlar sürekli çelişkide kalıp sürekli bir şeyler soruyorlar. Ee, değirmenleri genel olarak manuel, yani elle çevrilen değirmenler ve elektronik değirmenler olarak ikiye ayırabiliriz. Bunlar sonra kendi içlerinde tekrar dallanacaklar tabii ki. El değirmenleriyle başlayalım. Daha doğrusu önce kahve değirmenlerinin nasıl çalıştığını anlasak daha iyi olur. Birkaç tip öğütme şekli var. Birincisi bıçaklı değirmenler. İşte elli liraya altmış liraya marketlerde alabileceğiniz iki tane bıçağın dönerek kahve öğüttüğü değirmenlerden bahsediyoruz. Bunları tamamen hayatınızdan uzak tutmaya çalışın. Mümkünse almayın. Çünkü eşit öğütmek çok önemli kahveyi. Sebebi de bir tane büyük objeyi düşünün, bir tane küçük objeyi düşünün. Bunların içine su teneffüs ettiği zaman aynı tepkiyi vermeyeceklerdir. Küçük olan objeler aşırı demlenecekler, büyük olanlar da gereğinden daha az demleneceklerdir. Çok düzgün bir kahve içimine sahip olmayacaksınız. Bu yüzden öğütmenin ne kadar birbirine yakın olduğu çok önemli. Bunu da maalesef bıçaklı değirmenler, yani blade e, grinderlar maalesef yapamıyorlar. O yüzden tavsiye etmiyorum. Onun dışında e, burr dediğimiz, yani Türkçesinde çapaklı oluyor sanırım. İki tane çapaklı metali e, mesafesini değiştirerek öğütüyorsunuz. Arasında çekirdekler bu çapaklar sayesinde öğütülüyor. Bıçaklı değirmenden çok çok daha iyi. E, endüstriyel birçok değirmen bu şekilde çalışıyor. Bunun dışında konik e, burr değirmenler var. Hatta bu benim elimdeki Hario'nun el değirmeni konik cinste bir değirmen. Bunu söküp size göstermek isterim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir e, konik yapı var. Bunun da tam negatif var içeride. Bunlar birbirine girip e, yüksekliğini ayarlıyorsunuz. E, ona göre öğütme işlemini sağlıyor. E, bıçaklı değirmenlere göre çok daha verimli. E, konikler aslında şu anda piyasada en iyi öğüten e, öğütme sistemleri arasında geçiyor. E, bunun dışında eski usul, yani şu gördüğünüz bizim süs amaçlı kullandığımız değirmenler var. Bunlar iki tane metal plaka arasında e, ezerek kahveyi e, öğütüyorlar. Çok tavsiye ettiğim bir yöntem değil. E, Yani bundan da uzak durursanız daha iyi olur. Çünkü kahve öğütürken bir ısı e, işlemi giriyor. Yani ne kadar çok çevirirseniz makine o kadar çok ısınıyor. Metal bir e, ekipmandan söz ediyoruz. E, bu flat yüzeyli olan değirmenler çok daha hızlı ısınıyorlar. E, ısındığı için kahvenizi biraz yakıyorlar. E, değirmen kullanırken bu işlem de önemli. Ev tipi aldığınız değirmenlerle endüstriyel değirmenlerin en büyük farkı zaten kullandıkları içindeki e, parçaların, yani öğütücü parçaların büyüklükleridir. Ev tipi öğütücüler burada gördüğünüz gibi küçük olurlar. Endüstriyel değirmenler çok daha uzun süreler çalışma, çalışması gerektiği için daha az ısınsın ve daha hızlı öğütebilsinler diye daha büyük olurlar. Buradaki seçimi sizin yapmanız gerekiyor maalesef. E, insanların yorumlarını okuyarak, e, değerlendirmelere bakarak e, değirmeninizi seçebilirsiniz. Yani işin çok fantezisi e, değirmenler de var. Ne bileyim H T bir diye bir değirmen var. Belki duymuşsunuzdur. E, el tipi değirmen ama endüstriyel e, börler var içinde. Çok da hızlı öğütüyor bir el değirmenine göre ve güzel öğütüyor ama çok da pahalı bir değirmen. Size kalmış bir olay yani. Onun dışında e, kahve öğütürken ki diğer uğraşacağınız olaylardan biri tabii ki az önce anlattığım kahvenin öğütme boyutları. Maalesef dünyada standart bir ölçü birimi yok. Her makine farklı, hani şu makinenin yirmisinde çekin, burada böyle yapın falan diye söylemek çok zor. Aynı fabrikadan ard arda çıkmış bir makine e, serisi bile farklı olabiliyor. Çünkü siz açıp veya başkası açtığı zaman, kalibrasyonu değiştirdiği zaman e, bir yerde aynı öğütmeyi onda verirken başka bir makine on üçte on dörtte verebiliyor. O yüzden ne yapmanız gerekiyor onu anlatayım. Ee, espresso için konuşursak biliyorsunuz bir altın kural var. Espresso'nun çekim süresinin, double espresso için konuşuyorum tabii ki, yirmi ile otuz saniye arasında olması gerekiyor. Bu ayarı tutturmak için e, kalınlık incelik ayarınızı değiştirebilirsiniz. Onun dışında diğer demlemelerde de yine V altmış için konuşayım. Kahvenizin tadına bakarak bunun kalınlık incelik ayarını değiştirebilirsiniz. Eğer çok gövdeli, çok acı bir kahve içiyorsanız gereğinden fazla ince öğütmüşsünüz demektir. Biraz daha kalın öğüterek e, bu acılığı gidermeye çalışabilirsiniz. Eğer tam tersi e, içtiğiniz kahve çok sulu, gövdesiz bir kahve ise, bu arada gövde terimini de sürekli kullanıyorum. Onu da açıklamak gerekir sanırım. Gövde kahvenin, daha doğrusu içtiğiniz herhangi bir sıvının dilinizle damağınız arasında bıraktığı hissiyata denir. E, benim verdiğim çok anlaşılır bir örnek var konuyla ilgili. Ayran içtiğinizi düşünün. Eğer çok sulu bir ayran içiyorsanız, e, gövdesi düşük bir ayran içiyorsunuzdur. Eğer çok e, Yoğun, yağlı kıvamda bir ayran içiyorsanız e, gövdeli bir ayran içiyorsunuzdur. Kahve için de aynısını düşünebilirsiniz. Birçok gövde terimi var, işte yağlı, tereyağlı, sulu, e, suyumsu gibi. Bunları kendi hissiyatınıza göre konumlandırabilirsiniz. Buna göre öğütme ayarınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz tabii ki. Ee, dediğim gibi maalesef şu ölçüde yapılması gerekiyor, böyle yapılması gerekiyor demek çok yanlış. Bunlar benim standart kullandığım ölçüler. Ee, tabii ki bu sadece gösterim içindir. Varsayıyorum Burundi Kayanza'yı ben e, kendi değirmenim için konuşuyorum. Fine ile Auto Drip arasında çekiyorum. Ama Yirgacheffe o aynı ayarda çektiğimde maalesef filtremi tıkıyor ve çok yavaş akıyor. O yüzden e, Auto Drip ve üzerinde birazcık bazen öğütmem gerekiyor. Siz de kendi kahvenizi bu şekilde deneyerek e, oturtmak zorundasınız. Yani sizin damak tadınız, hani tamam herkes bir şeyler söylüyor konuyla ilgili ama sonunda kahve içecek olan sizsiniz. Buna sizin karar vermeniz gerekiyor. Eğer gövdeli gerçekten sert bir kahve içmek istiyorsanız ince öğütün. Ama hafif, ben meyvemsi tatları alayım ama çok da baymasın beni diyorsanız birazcık daha kalın öğütmeniz gerekiyor. Yani sizin karar vermeniz gerekiyor maalesef. Ee, sanırım başka bir şey yok aklıma gelen. Ee, eğer sizin aklınıza gelen bir şey varsa yorum olarak aşağıya bırakmayı unutmayın veya merak ettiğiniz bir şey varsa yorum olarak iletebilirsiniz bana. Ee, lütfen kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Böylece daha çok video çekebilirim kahveyle ilgili eğer bir e, istek görürsem. E, benim kahvelerimi denemek istiyorsanız şuradaki linke tıklayarak satın alabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın, kahveyle kalın.